Evet, burası dümdüz şeye çıkıyor, limana.
5'te değil mi?
4.30'da gişe açılacak. 5'te hareket.
Tamam abi, eyvallah. Evet, şimdi feribota biniş yapacağız. Yanaşıyor.
Başa sağ tarafa geldi.
Teşekkürler.
Bu en sondaki araba niye inemedi?
Onun yüzünden mi? Çalışmıyor mu? Ne oldu?
Ha.
Bozuldu galiba. Hocam bizi aldı ha. O araba bozulsa ne olacak? Bizi al. Yandık burada ya. Sağa doğru gel diyor. Nasıl geçeyim?
Gel ablam sen de yanıma.
Gün boyu sıcaktan kavrulduktan sonra biz geminin içinde klimanın en iyi soğuttuğu yeri bulmaya çalışırken gemide martıların eşliğinde limandan ayrıldı. Uçsuz bucaksız okyanusun ortasında yalnız bir gemide olmanın nasıl bir his olduğunu hep merak etmişimdir. Ufukta kara parçalarının gözüktüğü bu yolculukta o hissi tadamasam da denizin ortasında alçalmaya başlayan güneşin yarattığı enfes manzaralarla dinginleşirken aşağıda geminin denizle olan mücadelesine de hayran olmamak mümkün değildi. Gemide filmine de bir selam çakıp deyip gündelik dertleri tur bittikten sonrasına öteliyorduk.
Ne yapacağız be Kamil?
Ara sıra da motorları kesip her şey yolunda mı diye kontrol ediyorduk. Malum motorcunun bir gözü hep motorundadır. Tüm bunlar olurken gemi de adaya yaklaşıyor, Gökçeada'ya ayak basmak için hazırlanmaya başlıyorduk. Evet, şu anda feribot yanaşıyor. Birazdan limandan iniş yapacağız. 1,5 saatlik süren bir feribot yolculuğuydu. Benim motor 550 lira civarı bir şey. Pınar'ın motosiklet 250 cc sınırında olduğu için yarı fiyatına.
Dur, daha geçmiyoruz. Adam bize işaret vermeden geçmiyor.
Topla topla topla.
Yuhuu! Gökçeada.
Evet ve Gökçeada'dayız.